Tekrar merhaba. Sırada Heretic var. Heretic işte oyundaki support healer. Ne derseniz artık iyileştirici sınıfı. Partilerin vazgeçilmezi, en çok aranan kişi genelde bu elemanlar oluyor. Yani benim şimdiye kadar oynadığım diğer M M O R P G'lerde nereye gitseniz bir yani bir healer'sanız partiye her zaman partiye hoş geldiniz derler. Her zaman alırlar. Ama bir D P S falansanız defol git, senden yüzlerce var, seni niye alalım falan derler. Böyle bir ayrımcılık var. Neyse, konuyu dağıtmayalım. Sınıfı kuruyorum. K K K C C C A on bir on bir tamam. Doğum tarihini falan istiyor. Sanırım e, rakam sayı kullanamıyoruz. Bakın K F K F bir şeyler yazdım. Çoktan alınmış bu isim yani. O yüzden ne yazabiliriz ki yani? K S F K K. Deniz on yedi karakter bay dalga mı geçiyorsun birader ya? Ahmet, Mehmet, A A A. Artık bunu da alan varsa çıksın. Evet, sanırım bir bug var. Yani böyle bir isimde birinin olması imkansız diye gibi geliyor bana. Doğum tarihinden mi bu? Ha, sayı kullanamıyorduk. Sonunda, sonunda. Sanırım o oyunda tahminimce binlerce bot var. Hileci elemanlardan. Onlar böyle binlerce hesap açtığı için her türlü kombinasyonu almışlar eleman. Artık yani karakter isim bulamıyorsun. Yani öyle bir tahminimce öyle yani. Yoksa başka türlü o isimleri alanlar çıkması imkansız gibi bir şey. Bak olmadığı sürece tabii ki. Evet, bu sınıfta ne var? Bu da bir kalkan kullanan eleman. Kalkanla asa gibi bir şey kullanıyor. Bunun olayı spirit yani mana ve mana regen. Ne kadar mana o kadar büyü. Temelde o. Zaten kalkan kullandığınız için çok çabuk ölmezsiniz doğal olarak. Bir de iyileştirmesi olduğu için.
Fakat eğer bu sınıfı alıyorsanız şunu bilmeniz gerekir. P V P'lerde, savaşlarda ilk önce sizi kesmek isteyeceklerdir. O yüzden yani biraz sinir bozucu olabilir. Sinir bozucu durumlar ortaya çıkabilir. Buna hazırlıklı olmanız gerekir. Ve partinizdeki elemanlar böyle çok oyundan anlamayan kişilerse, noobsa yani, siz sürekli öleceksiniz ve buna sinir olabilirsiniz, sinirlenebilirsiniz. Doğaldır ama bu sınıf almadan önce bu tarz şeyleri haberdar olmanız önemli. Bakın iyi tarafı da size parti, dediğim gibi az evvel, size partide her zaman yer vardır. Her partide iyileştirici bir kişiye eleman ihtiyaç oluyor genelde. Evet, şunu görev, görev verip skill'lere geçeceğim birazdan. Evet. Holy Verdict diye bir skill'imiz var. Bu da belli bir miktar Magic ve Lightning çakıyor. Şöyle. Level'de atladım hemencecik. Soul Siphon, Siphon diye bir skill var. Ee, hedefin rakibin canını alıp senin canına ekliyor. Ondan al sana ver hesabı yani. Adam, adamın H P'sini çalıyorsun resmen. Heal, bildiğiniz heal skill iyileştirip iki yüz doksan altıdan başlayıp üzerine ekstradan Lightning Attack ve Spirit'e bağlı. Buradaki işte gördüğünüz gibi püf nokta Lightning Attack ve Spirit. Spirit şu oluyor tabii ki. Siz sürekli buna vereceksiniz. Lightning Attack nasıl kazanılır bilmiyorum. Muhtemelen silahların üzerinde Lightning saldırısı olacaktır muhtemelen. Oradan ekstra gelecektir. Exorcism Dark damage çakıyor. Ve zamanla da azar azar ekstradan damage çakıyor vesaire. Also heals the... Ayrıca seni heal'liyor. Ne kadar çakarsan o kadar heal alıyorsun tarzı bir şey. Şunun gibi yani. Rakip ne kadar vurdum o kadar heal geliyor sana. Sanırım ana skillimiz. Kaç kişiye vurduğu yalnız yani etraftaki herkese birden vurabiliyor yani. Sınırsız yaratık sayısı olabilir. O konuda bilgi vermemiş, o yüzden bilmiyorum.
Herkesin Vitality'sini on iki arttırıyor. Yani bu Vitality başına yaklaşık yirmi H P olsa iki yüz kırk iki yüz üç yüz arası bir H P artışı. Tabi ileride bu artacak doğal olarak sen level atlattırdıkça. Resistance, dayanıklılık, pasif skill. Fiziksel defansını ve Light and Dark Resistance'ını arttırıyor. Soul Link fizik ve fiziksel ve e, magical atağını arttırıyor. Angel Barrier Magic Shield yapıyor ve seni iki saldırıdan koruyor. Oba. İyiymiş. Mesela çok güçlü bir boss, boss keserken boss size iki kere vuracak mesela. İkisinden de hiçbir şey olmayacak gibi bir şey düşünebilir. Yani o bayağı etkilidir herhalde. Silence iki saniyede rakibin skill kullanmasını engelliyor. iki saniye oldukça kısa ama. Rakibin saldırı hızını ve yürüme hızını azaltan bir skill. Pasif skill ama. Yani her atağınızda olabilir. Aktif edebiliriz. Aktif Bless var. Bu da bir iyileştirme skill'i. Ayrıca H P'nin yanında mana da, mananızı da iyileş dolduruyor. Oba, bak sen. Tam bir parti skill'i yani tam. Dark Scream, karanlık çığlık, bak bak. Rakibi durduruyor. Yerinde sayıyor. Twin Torrent. beş yüz etraf herhalde alan skill'im. beş yüz light damage, yedi yüz dark damage yapıyor. Devotion sizin spiritinizi arttıran. Her karakterde zaten böyle bir skill var. Onun ana stat hangisiyse onu yüzde beş arttıran bir skill. Etrafınızdaki on kişiye kadar dört yüz H P artı işte light attack ve spiritinize göre ekstradan heal yapıyor. Ve also, e, ve ayrıca yüzde beş H P artırışı var. Angel Discipline. Bu da şeye bağlı, spirit'e bağlı. Yani ne kadar yüksek mananız varsa o kadar yüksek damage vuruyorsunuz. En fazla on bin beş yüze kadar vurabiliyor musunuz? Revive. Bu da işte ölüleri kaldırma. Yani bir dostunuz, bir partideki biri yattığı zaman kaldırıyorsunuz. Nedense çok geç açılıyor. Level seksen beşte açılıyor. İlginç. Bunlar da Sacred Armor vesaire. Holy Discipline. Yüz, üzerinize gelen hasarı yüzde otuza kadar azaltıyor. Void var. Bu ne?
Görünmezlik var sanırsam. Çok uzun bir metin. Ayrıca da etrafınızdaki elemanları heal'liyormuş. Light Attack Spirit. Yani oyundaki heal şu bak. Bu, bu sınıfın heal'i sizin ne kadar spiritiniz ve light lightning atağınızda olduğuna bağlı. Yani genelde onların yüzdesi üzerinden ekstradan heal yapabiliyorsunuz. Şuradaki heal olsun. Efendime söyleyeyim, Bless, Bless de yok. Sonrakindeki heal olsun. O nedenle bu char'da Spirit ve Lightning atak çok önemli. Sizin temel, yani sırf full online gidebilirsiniz. İsteğe bağlı birazcık H P basabilirsiniz vesaire. Gördüğünüz gibi bununki oldukça genişmiş. Etrafındaki bayağı Scorpion'u kestik. Sanırım buradan bahsedeceklerim bu kadar. Diğer sınıf hangisi? Son sınıfımız Summoner'dan bahsedeceğim. Diğer videoda.